Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl güzel bir kuyu yapacağınızı göstereceğim. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar ilk olarak şu yerleri yapalım. Şuraya bir tane yosun. Buraya da bir tane yosun. Buraya da, buraya da. Sonrasında arkadaşlar şöyle normal bir tane kırık taş alıyoruz. Bu yosunları değiştiriyoruz. Hemen değiştirelim böyle. Arkadaşlar sesim biraz kötü gelebilir. Yani ilk ilk sesli video olduğu için olabilir. Sonra arkadaşlar buraya yere yosun koymuştuk. Sonrasında arkadaşlar şöyle buraya, buraya mum bırakıyoruz. Siz isterseniz şundan da bırakabilirsiniz. Nerede? Şu ruh meşalesinden de bırakabilirsiniz. Ama ben mum bırakmak istiyorum. O yüzden mum bıraktım. Sonra arkadaşlar yosun kullanırız aşağıda. Likenle değiş şuraları yapıyoruz. Şunları da değiştirelim. Tamam, bunu da buraya koyalım. Koyalım. Bunu da buraya koyalım. İşte şu bunun ismi nedir? Bunun ismi liken arkadaşlar. Koyuyoruz, parlayan liken. Sonra aşağı iniyoruz. Buralara fener koyuyorum. Bir tane tam buraya, bir tane de buraya. Fener koyduktan sonra böyle gözüküyor. Böyle gözüküyor. Gözükmesi lazım. Şöyle isterseniz şöyle düz taş alıp da yapabilirsiniz. Böyle diğerlerine. Şimdi bir de şundan alacağım. Çitten, akmeşe çit var ya. Bu yeni gelen. Bundan ekleyeceğim. Siz istediğiniz çiti ekleyebilirsiniz. Evet. Tam bitti. Bu sadece burada mı olacak? Yok, orada olacak sadece. Bu ne? Bu ne be? Ha, bu. Hoş. İşte böyle olduktan sonra arkadaşlar buralara yosun halı koyuyoruz. Koyduktan sonra arkadaşlar ben buralara böyle ruh, ruh meşalesi ekleyeceğim.
Bir saniye. Tamam. Bunun yerini değiştiremiyoruz. Onu orada kalsın. Şöyle yapıyoruz öyle. Sonra arkadaşlar buraya yosun alıp koyamıyoruz değil mi? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi ilk videomuz bu kadardı arkadaşlar. Başka yapı videoları için abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.